Kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda YİĞİTTEKİN. Kulaklıkları olan dikkat etsin. Bu video çok efsane olacak. Hepinize kandil mübarek olsun arkadaşlar. Bu videomuzda Sobo'nun cam sileceğini deneyeceğiz. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Mesela akvaryumlarda bulaşık süngeri kullanıyoruz. Bulaşık süngerinin o yeşil yerini kullandığımız zaman çiziyor akvaryumu. O yüzden olmuyor.
Evet arkadaşlar.
Sarı yerini kullanacağız. Ama ben onu da fazla kullanmıyorum. Ya da şöyle uzun silecekler var. Onlar iyi. Benim şu an aklımda kireç yok. Bakın. Kireçi çıkarabiliyorum mesela arkadaşlar. Bu silecek arkadaşlar hem dışı siliyor hem içi siliyor. Akvaryumu her yerini siliyor. Ama ben arkada fon olduğu için arkayı silmiyorum. Önceden siliyordum değil mi Ali?
Evet arkadaşlar.
Sence işe yarar bir ürün mü?
Bence yarıyor işe. Akvaryumun üstündeki
Bu ürün de 40 TL, fiyatına göre nasıl?
bence biraz küçük gibi ama ideal yani, yeter.
Daha büyük boyu var. Şimdi onu da getireyim hemen. Arkadaşlar sileceğimiz burada, hem de videoda dediğim gibi hem içten hem dıştan siliyor. Bunun boyları var fiyatına göre, akvaryum boyutuna göre. Bu akvaryum bir ideal. Bayağı da iyi siliyor. Şu an tertemiz. Ben göstermek için koydum.
Sileceğimiz geldi.
Evet, bu büyük sileceğimiz arkadaşlar. Şu mikrofonu bir takayım şurama. Bu büyük sileceğimiz arkadaşlar. Bu akvaryum olur da bilmiyorum, tam biraz büyük olur. Biraz büyük olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mıknatıs çok kuvvetli, bakın.
Hemen kapıya arkadaşlar.
Şak diye çekiyor. Bu burada dursun. Bu akvaryum böyle siliyor. Bayağı da çekici çok kuvvetli. Çekişi bayağı kuvvetli. Rafiyeyi bile oynatıyor bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Su nasıl sallanıyor.
Salladım.
Bayağı iyi siliyor. Biraz yakınlaşalım Yiğit'ciğim. Ali'cim. Yanları falan yosun asla bırakmıyor. Tertemiz cam gibi yapıyor. Ya ben akvaryum hobisini en önem verdiğim şey berraklıkta arkadaşlar. Hem akvaryum dinlendiriyor. Bazen motoru kapatıp dinleniyorum. Hoşuma gidiyor, uyuyakalıyorum. Yani böyle boyutları var. Bunun da linkini koyarım. Özel sitesine bakabilirsiniz. Böyle her yer siliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun boyların daha büyüğü de var. Ütü gibi olanı, şöyle sapı falan olanı.
Evet arkadaşlar, ütü.
Onlar biraz daha basınçlı.
Daha basınçlı, bildiğiniz ütü gibi arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Sileceği çalıştım, tanıttım. Bayağı merak edenler var. YouTube'da da pek detaylı bir video yok. Silecek şöyle arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi.
Mavi.
Bir de şu akvaryumdakini çek.
Arkadaşlar şurada akvaryumdakiler.
Akvaryumda dursa bir sıkıntı olmaz. Böyle hem görüntüsü de güzel oluyor.
Aynen arkadaşlar. Bunu şöyle de koyabilirsiniz. Şöyle.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.